Merhabalar, bugün sizlere makine kurabiyesi yapacağım. Öncelikle kabımızın içerisine tereyağımızı koyuyoruz ve pudra şekerimizi koyup güzelce yoğuruyoruz. Burada pudra şekeri ile yağ birbirine karışana kadar iyice yoğuruyoruz. Daha sonra yumurtalarımızı tek tek içine kırıp yoğurmaya devam ediyoruz. Kabartma tozumuzu ve unumuzu ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz henüz cıvık iken, yani çok katılaşmadan ikiye bölüyoruz. Burada cıvıkken bölmemizin sebebi içerisine ikinci hamurumuza katacağımız kakaoyu kattığımızda hamurumuzun çok katı olmaması. Hamurumuz çok katı olursa makinamızda, makinemizin içerisine koyacağımız için hamurumuzu makineden şekillerimiz çıkmaz.
Hem kakaolu hem sade olmak üzere iki tane hamur elde etmiş olduk. Öncelikle sade hamurumuzdan makinemizin içerisine koyuyoruz ve aparatımızdan herhangi bir tanesini takıp vidasını kapatıyoruz. Daha sonra tepsinin üzerine şekillerimizi vermeye başlıyoruz. İlk basmayla değil, bir tane tam düz basıp ikincisine yarım bastığınızda şekliniz tam çıkacaktır. Siz onu elinizde bastırırken farkına varacaksınızdır. Şeklin çıkıp çıkmadığını anlayacaksınızdır. Bazen tepside yağlı kağıt varken bu şekillerin çıkması daha zor oluyor. Yağlı kağıt sermeden direkt tepsinin üzerine yaptığınızda daha kolay çıkacaktır şekilleriniz. Beyaz hamurla yaptıktan sonra kurabiyemizi iki renkli yapabilmemiz için öncelikle beyaz hamurumuzu ya da kahverengi hamurumuzu düz zeminde hafif elimizle açıyoruz. İçerisine diğer hamuru yuvarlatarak koyup rulo yapıp makinemizin içerisine koyuyoruz. Bu şekilde kurabiyelerimiz iki renkli oluyor. Rulo yapmadan iki rengi yan yana koyarak da hamurun makinemizin içerisine koyabilirsiniz. Farklı farklı şekiller çıkarabilirsiniz. Bütün kurabiyelerimizi yaptıktan sonra yüz seksen derecelik fırında hafif üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Burada çok önemli, kurabiyelerimiz çok çabuk pişmektedir. Fırınımıza attıktan sonra aşağı yukarı on dakika içerisinde pişecektir. Herkese afiyet olsun.